Bu fotoğrafı çekmeyi başardık. Eğer bu fotoğrafa dikkatlice bakarsanız orada bir nokta göreceksiniz. O noktaya tekrar bakın. İşte o nokta burası, evimiz. O nokta biziz.
That's here. That's home. That's us.
Sevdiğiniz herkes, tüm tanıdıklarınız, adını duyduklarınız, gelmiş geçmiş tüm insanlar hayatlarını o noktanın üzerinde geçirdiler. Türümüzün tarihindeki tüm sevinçlerimiz ve acılarımız, kendinden emin bin bir çeşit inancımız, ideolojimiz ve ekonomik öğretimiz. Her avcı ve her yağmacı, her kahraman ve her korkak, uygarlığımızın mimarları ve tahripçileri, her kral ve her köylü, birbirine aşık olan her genç çift, her anne ve her baba, umutları olan her bir çocuk, her mucit ve her kaşif, ahlak değerlerini öğreten her öğretmen, yozlaşmış her politikacı, her bir süperstar, her bir yüce önder, her aziz ve her günahkar işte orada yaşadı. Bir güneş ışınında asılı duran o toz zerreciğinde.
On it, everyone you love, everyone you know, everyone you ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives. Every teacher of morals, every corrupt politician, every superstar, every supreme leader, every saint and sinner in the history of our species lived there, on the mote of dust, suspended in a sunbeam. On the mote of dust, suspended in a sunbeam.
Dünya, devasa bir evrensel arenada yer alan çok küçük bir sahne. Bütün o komutan ve imparatorların akıttıkları kan göllerini düşünün. Şan ve şöhret içerisinde bu noktanın küçük bir parçasında kısa bir süre için efendi olabildiler.
That's home.
Bu noktanın bir köşesinde yaşayanların başka bir köşesinde yaşayan ve kendilerinden zar zor ayırt edilebilen diğerleri üzerinde uyguladıkları zulmü düşünün. Anlaşmazlıkları ne kadar sık, birbirlerini öldürmeye ne kadar istekliler, nefretleri ne kadar yoğun. Bu soluk ışık noktası bütün o kasıntılığımıza, kendi kendimize atfettiğimiz öneme ve evrende öncelikli bir konuma sahip olduğumuz yolundaki yanlış inancımıza meydan okuyor.
That's here. That's home.
Gezegenimiz, çevremizi saran o büyük evrensel karanlığın içerisinde yalnız başına duran bir toz zerreciğinden ibaret. İçinde yaşadığımız bilinmezlik ve bütün bu enginliğin içerisinde başka bir yerden bir yardımın gelip de bizi bizden kurtaracağına dair hiçbir ipucu yok.
That's home.
Dünya, şu ana kadar yaşam barındırdığı bilinen tek gezegen. En azından yakın gelecekte türümüzün göçebileceği başka hiçbir yer yok. Ziyaret edebilir miyiz? Evet. Yerleşebilir miyiz? Henüz hayır. Beğensek de beğenmesek de dünya şu an için yaşadığımız yegane yer.
That's here. That's home. That's us.
Astronominin mütevazılaştıran ve kişiliği geliştiren bir uğraş olduğu söylenir. Bana kalırsa insan kibrinin akıl dışılığını küçük dünyamızın uzaktan çekilmiş bu görüntüsünden daha iyi gösterebilecek bir şey yok. Bu görüntü bildiğimiz tek evimiz olan bu soluk mavi noktayı daha içten paylaşmamız ve onu koruyup şefkat göstermemiz gerektiği konusundaki sorumluluğumuzun altını çiziyor.
That's here. That's home. That's us.